Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tolga Değirmenci. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi I E E E Kulübü R A S Komite Başkan Yardımcısıyım. Bugün sizlere on bir, on iki, on üç Aralık günlerinde yapılacak Fusion üç yüz altmış eğitimi için gerekli olan Autodesk Fusion üç yüz altmış programının nasıl yükleneceğini anlatacağım. İlk olarak açıklamada bulunan U R L'ye tıklayıp bu siteye gelmeniz gerekiyor. Bu siteye geldikten sonra eğitim amaçlı erişiminiz var mı kısmından oturum aç sekmesine tıklıyoruz. Daha sonra Autodesk'te yeniyim, hesap oluştur sekmesine tıklıyoruz. Gerekli olan boşlukları doldurmanız gerekiyor. Hesap oluştur kısmına geliyoruz. Burada adı, soyadı ve e-mail bilgilerini istiyor bizden. E-mail bilgilerini edu uzantılı mail adresinizle kayıt olursanız bazı özellikleri ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Bu yüzden edu uzantılı mailinizle kayıt olun. Ve hesap oluştur kısmına tıklıyoruz. Daha sonra e-mail adresimize girip doğrulama yapmamız gerekiyor. E-mail adresimizden sonra e-postayı doğrula diyoruz. E-postamız doğrulandı, tamamlandı kısmına tıklayıp eğitim kurumunun adını yazıyorsunuz. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde okuduğum için onu yazıyorum. Çalışma alanı kendinize göre dolduruyorsunuz. Kayıt tarihi ve mezuniyet tarihini de kendinize göre dolduruyorsunuz. Kaydınızı başarıyla tamamladıktan sonra bu aşağıda indirebileceğiniz programlar yer almakta. Buradan eğitimimiz Fusion üç yüz altmış olduğu için, e, Fusion üç yüz altmış kısmındaki başla sekmesine tıklıyoruz. Daha sonra bilgileri kontrol edip doğrula kısmına tıklıyoruz. Şu an bu videoyu çekerken böyle bir problem aldığımız için bundan sonraki aşamaları doğrulanmış bir hesap üzerinden göstereceğim. Hesabınızı başarılı bir şekilde doğruladıktan sonra profilin kısmına girip ürün ve hizmetler kısmına tıklıyoruz.
Daha sonra buradaki uygulamalardan Fusion üç yüz altmış girip Download Now sekmesine tıklıyoruz. Biraz bekledikten sonra indirmeye başlayacak. İndirmeye tamamladıktan sonra indirdiğimiz programı açıyoruz. Kurulum kısmı birazcık uzun sürebilir. O yüzden bu kısımları hızlandırılmış izleyebilirsiniz. Program başarıyla yüklendikten sonra kayıt olduğunuz e-mail adresine girip Next kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonra şifrenizi giriyorsunuz. Birazcık bekledikten sonra programımız başarılı bir şekilde yüklenmiş oluyor. Buradan sonraki kısımları derse ayrıntı olarak işleyeceğiz. Herkese iyi günler dilerim. I triple E ile kalın.